polis arabanın e, kamyonunu suya mı sokacaksın? Hı hı. Ama ayakların ıslanacak. Hasta olursan ne olacak? Öfe <laughs> <laughs> yaparsan ne olacak? <laughs> Bak cesur seni bekliyor orada. Amaç Parkı'nın kamyonunda polis arabasını gezdiriyoruz. Yanımızda yine Cesur ve Vilya var. Onlar bizi hiç yalnız bırakmıyorlar. Bizi çok seviyorlar. Biz de onları çok seviyoruz.